Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size görünüşü de tadı da çok güzel olan yulaf kurabiye tarifi getirdim. Gerçekten bayağı iyi oldu. Fındık, tarçın, elma aşırı güzel lezzet verdi. Hadi şimdi yapmaya geçelim. Malzemelerimiz: bir tane elma rendesi, 3 yemek kaşığı keçi boynuzu özü, içi için fındık, ceviz de olabilir, 1,5 su bardağı yulaf, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı tereyağı ve son olarak tarçın. Bu arada 1 çay kaşığı da kabartma tozu ekleyeceğim ama eklemeseniz de olur. Bir şey fark ettirdi mi pek emin değilim. Sonradan ekledim ben. Şimdi elmamı bir tavaya alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Gerçekten bu ikiliye bayılıyorum arkadaşlar. Böyle yulaflı pista yapmıştım. O da çok güzel olmuştu. Tereyağımı da ekliyorum. Bunları şimdi ocağa almadan güzelce bir karıştırıyorum. Onları ocağa aldım ve şimdi ben geri kalan malzemeleri karıştıracağım. Bu arada gidip ara ara karıştırıyorum ben elmayı. Şimdi gördüğünüz gibi keçi boynuzu özümü ve yumurtamı güzelce çırpıyorum. Tahin pekmez gibi gözüküyor. <laughs> Tahin pekmez aşkımı herkes bilir. Şimdi bunlar pişti gördüğünüz gibi. Elmalar suyunu saldı ve suyunu çekti. O kadar pişirdim yani 5 dakika falan. Şimdi fındıklarımı da ekledim. Yavaş yavaş 1,5 su bardağı yulafımı ekliyorum. Ama hepsini ekledim. Siz gene de kontrollü ekleyin. Bu şekilde gözüküyor. Çok iyi gözüküyor. Aslında granola yaptık bir nevi. Hatta bayağı granola yaptık yani. Ama ben kurabiye şeklinde yapacağım. Bu şekilde şekillendiriyorum. Elimle de denedim. Kaşıkla da denedim. Birazcık dağılıyor maalesef. Ama oldukça birbirine yapıştırmaya çalıştım. Zaten içinde yumurta olduğu için biraz bağlıyor. Bu şekilde şekillendiriyorum. Bir de bu borcam küçük geldi. Gördüğünüz gibi çok çıkacak. Sayıyı zaten söyleyeceğim size birazdan. Dediğim gibi borcam küçük geldiği için iki parça halinde pişireceğim. 180 derecede 10-15 dakika pişecek. Üzeri sertleşecek ve kızaracak. İçi birazcık yumuşak bu diyebilirsiniz pişerken. Ama soğudukça daha da sertleşiyor. O yüzden yanılmayın. Bu şekilde gözüküyorlar. Zaten böyle olunca alırsınız. Gözüküyor nasıl kızardığı. Bayağı güzel gözüküyor. Şimdi diğerleri de pişti ve hazırlayalım sunuma. Şunların görünüşlerine bakar mısınız? Aşırı iyi gözükmüyor mu? Tatları da gerçekten çok güzeldi. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Deneyip benimle paylaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında Instagram hesabım var. Bu tarifi deneyin, denettirin arkadaşlar. Gerçekten yulafın ayrı bir boyutu diyebilirim. Bayağı iyi oldu. İçine fındık yerine ceviz de koyabilirsiniz. O da çok yakışır. Ya da badem falan da koyabilirsiniz. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Elma ve tarçın zaten neyin içine girerse girsin o şeyi muhteşem yapıyor. Bunu da çok güzel yaptı. Fındık ayrı bir yerden geliyor. Çok güzel oluyor. Gerçekten bütün tatların birleşimi ve böyle Ağzınızın içinde havai fişekler diyebilirim. <laughs> Bugünlük tarif videomuz da bu kadardı. Elmalı tarçınlı yulaf kurabiyelerimizi deneyip benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.